Dik park içindeyim. Yani L park içindeyim. Buradan çıkıp sola döneceğim. Sola dönerken YouTube'daki videolarda anlatıldığı gibi eğer benim aynam yandaki arabanın arka farıyla, yani köşesiyle aynı hizaya geldiğinde direksiyonu döndürürsem, bakın şu an ne olacağını size gösteriyorum. Direksiyonu sola döndürdüm. İlerliyorum ve daha arabamın yarısı bile çıkmadan yandaki arabaya vuruyoruz arkadaşlar. Şimdi videoyu geri alıyorum ve tekrar anlatıyorum. Doğru olan uygulama aynamız değil, bizim arabamızın yarısı. Yani ben yandaki arabanın farıyla aynı hizaya geldiğimde, şu an sola baktığımda oturduğum konumda yandaki arabayla aynı hizadayım. Benim arabamın hemen hemen yarısı, yani orta direğim şurası o arabanın farıyla hizaya gelmiş. Yani o kadar gelmeye de pek gerek yok. Burada artık direksiyonumu çevirdim. Ve bakın yandaki arabayla alakalı aynadan da göstereyim. Hiçbir risk yaşamadan park yerinden çıkmış oluyoruz. Bu detaya dikkat edelim arkadaşlar. Faydalı bulduysanız eğer kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.